Geldik. Aa, burası şey.
Abi, botunu vermiştik lan geçen.
Aa, tavuk ezdim galiba lan. Ne oldu?
Burada görev yok. Var.
Var.
Biz bu lavuğun botunu almış.
Thomas.
Gene mi çaldılar lan senin botunu?
Ya botunuza sahip çıkın ya. Ya sen de şu şeyini bırak artık kardeşim. Yayını. Heh. Aa, bu ne? Buradan bir şey alabiliyor muyum mesela?
Alma oğlum.
Viski şişesi. Aldım gitti.
Alma.
Aldım lan, bana ne, görevini yapacağız herifin. Drink.
Bir fırt ver lan.
Al sen de kardeşim. Allah Allah.
Ben alamıyorum.
Bitti.
Aa.
Niye? Alabiliyor muyum yani?
You in need of some work then?
Dur herifi görmeden şuradan bir şeyler daha çalabiliyor muyuz? Allah Allah. Bakalım. Ne görevim var Thomas abi?
You want that job?
Abi bu adamın tek gözü kör.
<laughs> Ondan viskisini çaldığımızı gördüm.
<laughs>
Abi bir sürü botum var burada yukarıda.
Tamam.
Bize bir daha botu yollarsan.
Oo, bak diyor ki avcılık skill'lerini test et ve tehlikeli bir avcının peşine düş diyor.
Tamam, okumuz da var.
Okey, aldım gitti Thomas abi.
Good, all right.
İyiydi değil mi bu adam?
Now don't judge me now.
Onursuz olmayalım sonra.
Evet, yok yok, baktım ben.
I dealt with gators.
Onurlu görevler.
Big ones, fast ones,
Onursuz olmasın aşk.
Cougar mıydı geçenki?
mean, sneaky devils.
Hatırlamıyorum ki.
You live around here, you got to. Yeah, or they will get you.
Kaplan vardı ya, Cougar. Biz insan sanmıştık.
Believe that. But this one's different.
Adam sanmıştık. Adam sandık eşeğe.
He's out for blood, all right? You understand?
Ne diyor?
I swear he might be old Nick himself.
Lan ne oluyor? Yapay zeka açıldı.
Old Nick'miş galiba adı.
So you got to get rid of him, okay? And I'll pay you what it's worth. He's just south of here. Watch out for him.
Buranın güneyindeymiş. Kana susamış diyor.
And get me a trophy.
Ve bana bir şey getir diyor.
Oy, aşırı onurlu olduk ha. Onun paçamızdan onur akıyor şu an.
Kardeşim paçaları bağlayalım da yere de düşmesin onurlar. Ben biraz atımı seveyim görevden önce. Hadi bakalım aslan parçası. Bu kim karşıdan geliyor?
Ne yaptın lan?
<laughs> Atıma çarptın oğlum.
Niye böyle bir şey yaptın?
Adama selam vermek istemiştim.
Oğlum sen.
Hemen atıma çarpıyorsun ya.
Önüme kırdın ya.
Takip mesafesini koru o zaman. Allah Allah. Ben mi öğreteyim şimdi? Ha, solumuzda. Atımızı buraya bağlayabiliyoruz mu?
Oh.
Hayda.
Neyle yavaşladı bana?
Yakışmadı. Kontrol. Hadi bakalım.
Ben o zıplarım.
Bunu besleyeyim ben mi de kaçmasın.
Burası olduğuna emin misin?
Ay, orası değil, alt taraf. Aşağı taraf.
Bir şey mi avlayacağız yoksa şey mi?
Muhtemelen yani avcılıktan bahsetti herif.
Okumuzu alalım o zaman.
Ben aldım.
Aldın mı? Ben de alayım.
Şurada bir işaret seziyorum. Karşıda, yolun karşısında. Aa, bu ne lan? Timsah var ha suda. Sudan geçme.
Onu mu avlattıracak bize ya? Okla avlayamayız onu.
Dikkat et timsaha. Yok yok, daha ileride. Bu ne, burada bir şey var.
Timsahın intikamı kardeşim. Bizi burada bir kıstırırsa elimizde okla.
Hı. Çiçek de toplayalım gelmişken.
Aha, ördek sesi duyuyorum.
Ördek mi avlatacak bizi? Var mı iz orada? Aa, o ne? Bir şeyler var orada.
Evet. Onun timsah la.
Ne oldu? Aa!
Önümüzde. <laughs> Aa, burada da var.
Aa, imdat!
<gasps>
Öldün mü?
Öldüm, yuttu beni. Oğlum.
Oğlum bu ne lan?
Neyse, şurada doğru. Bu ne oğlum? Şapkam yok. Öldü mü?
Aa, biri daha sıkıyor. Ha, senmişsin.
Ben.
Yok, ölmedi. Bak gidiyor.
Vallahi
Kaç taneler ya?
bir sürü var.
Bir de ok alalım diyoruz.
Bak şurada da var.
Bunlara ok mok etki etmez.
Bak sıktığım yere bak.
Gördüm. Dur, onların hakkına şu gelir anca.
Gel lan. Saklandı. Nerede?
Tamam biraz uyanık olalım. Şapkan burada gel.
Nerede? Oğlum ne olmuş bana? Baba bana ne olmuş?
Ha senin ölün de burada.
Aa, lootlayabiliyor muyuz?
Benim ben lootlayamıyorum. Gel benden ayrılma. Aa bu ne burada bak bir şey var. Timsah mı var?
17 dakikamız var ha.
Ben izi inceliyorum. Hmm, evet ölmüş.
<laughs> Mantıklı.
Lootlayayım bari.
Ben hiç iz görmüyorum ha.
Arkamızdan bir şey geliyor. Aa arkayı gösteriyor izler. Dikkat et o çimlerin arasında bir şeyler var. Pek hayır alamet değil.
Nasıl yuttu adam beni, tek lokmada yuttu ya.
Tek attı oğlum. Harbiden de gerçekçiymiş mesela. Gerçekte de olsa tek atardı. Sağa sola dikkat et bir yerden timsah çıkmasın. Nerede şimdi geriyi gösteriyor. Ya bunlar da bizle dalga mı geçiyor? Sen göremiyor musun bu izi?
Şimdi gördüm. Şuraya gidiyor lan sanki. Aa şurada.
Orada mı?
Burada kan izi var. Ha, birini gene yemişler ya.
Mehmet'i şişlemişler. Hmm, evet. Burada parçaları var. Şimdi nereye gittiyiz? Aha, sol tarafta. Sol ileri doğru gidiyor. Lan karşıda bak dikkat et. Gördün değil mi? Lan şurada ağacın tepesinde lan.
Ayı mı o? Ayı mı o?
Ne o harbiden ayıya benziyor.
Sıkayım mı?
Değil mi? Gördün mü ağacın tepesinde?
Timsah. Yo şu.
Nerede?
Geliyor bak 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 bak.
Ha timsah.
Git.
Gel o tarafa doğru gideceğiz ha. Hı. Nerede o timsah?
Aa dur şurayı gösteriyor lan, gel gel.
Öldü. Öldü bir tanesi. Bak şu ağacın tepesini gösteriyor. O yüzden dedim ayı mı diye.
Şurada bir şey var.
Aa, beyaz bir timsah gel bunu öldür diyor.
Dur ben bu... Tamam dur skinini alayım şunun.
Oklayalım mı bunu?
Dur skinini alayım.
Ben bunu oklarım baba.
Aa benim sırtıma yük oldu bu ya.
Bırak onu alırız.
Bu değil mi ya, ben bu sandım. Aa geliyor.
Aa, saldırıyor.
Gel buraya. Bana doğru gel.
<laughs> Raj. Rajbi. Sıkma oğlum, şeyle okla öldür.
Oğlum ne okla öldür lan, ağzımıza sıçar bu bizim.
O öldürdüm. <laughs> Helal sana Noel Baba.
Helal sana be. Ah pardon.
Uy.
Hadi bunu da sen al.
Sikeyim bunu.
Şurada bir tane skin var, onu da ben alayım.
Oha, 5 ton.
Tamam şimdi bunu adama tekrar geri götüreceğiz. Atları buraya çağıralım. Gelebilirler mi acaba? Çok timsah var ya. Bunlar bize saldırır.
<laughs> Allah diyor ki baba ben oraya gel.
Hı?
<laughs> Abi ben oraya gelmeyeyim.
Bu ne? Burada biri var. Ölmüş.
Aa, onu gösterdim mi sana?
Ne oluyor?
At var ya bizden zeki ya. Timsahların etrafından dönüp geliyor.
Benim at o kadar zeki değil.
Öyle.
Lan oradan gelme, oradan gelme. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Ah, bir şey geliyor, saldırıyor bize.
Nerede?
Kırmızı gösterdi.
Gel buraya salak at. Gel şuraya çabuk. Ya ne salaksın be at. Al bakayım şunu. Heh, tamam. Şimdi gidebiliriz. Bugün de timsahlarla savaştık. Acaba okun hasarı hayvanlara karşı yüksek mi gerçekten? O yüzden mi tek attık yoksa
3 tane vurdum öldü.
ben de silahla iki tane sıktım.
Diğerine ben düz silahla 5-6 tane sıktım, hiç umurunda olmadı.
Biraz bekleyelim, yine geç teslim edelim ya. Böyle bir 10 dakikanın altına insin bence.
Ha.
Ha, gerçi sen sürümden kazanalım diyorsun ama hadi ver, verelim verelim o zaman. Ben bunu da satabiliyor muyum acaba bu herife?
Buna satamazsın.
Mission Passed dedi. Niye?
Ne dedi?
Passed dedi. Passed ne demek?
Yani tamamlandı. Yani geçildi.
Ha, öyle mi?
That's it. Okay.
Oy, 36 dolar.
Bu ne? Ha şey fast travel yeri var.
Var mı yakınlarda görev?